Bugün ee, Emir'le birlikte oyun oynuyoruz. Ve Emir bana Bibi önerdi arkadaşlar. Bugün ben Emir'le oynayacağım. Emir tabii farklı odada, o da video çekiyor arkadaşlar. Ee, şimdi elimize girelim bakalım ne olacak. Bakalım. Çift hesaplaşma, ay şöhreti, güneş şöhreti gelmiş arkadaşlar, Clancy. Tamam, ona bulaşmayalım çok ama yani yanımıza gelirse bulaşırız. Bak size videolarda dediğimiz gibi, dediğimiz gibi demiştik ya hani şöhreti olan adamlardan korkmayın, direktmen dalın diye. Ama yakı, böyle yakıncı olan karakterlerle der, derken öldük arkadaşlar. Neden Emir daldı ben anlamadım. Arkadaşlar ben farklı karakter gireceğim. Şimdi bakalım ne gireyim. Sende altı yüz on var. sekiz girsem altı yüz on bir gireyim ya. Arkadaşlar başka güzel oynadığım karakter yok. Bir de bu haritada en iyi giden karakterlerden biri zaten Bibi. Ama bende çok eşyası falan yok arkadaşlar. Bakalım ne kadar olacak. Hatta ne kadar rakip gel ay rakipler neyse boş verin arkadaşlar onu. Aa! Karşıya bot gibi adamlar gelmiş ama bot da olmayabilir. Adamlar altın olduğu için bot değildir ama yani düşük kupalıdır biraz. Bakarız. Emirlerle Emir'le birazcık oynayayım arkadaşlar. Bakarız. Emir de var. Bu arada e, dediğim gibi ben bizimle oynamak isterseniz e, yorumlara I D'nizi falan yazın. Biz size arkadaş ekleriz arkadaşlar. Sonra birlikte istediğiniz challenge yaparız. Siz bana yorumlarda atarsınız. Ee, diyelim bakalım ve devam edelim. Arkadaşlar bu arada ben sekiz buçuk yaşındayım. Ee, bunu söylemek isterim. Bana abi falan demeyin yani. Ben de çocuk sayılırım. O yüzden bana abi demeyebilirsiniz. Ama tabii beş yaşın altı yaşında olanlar için falan. altı yaşında altı yaşından küçük olanlar bana abi desin lütfen. Arkadaşlar üç takım kaldı. Şu an çok zorluyorlar iki, bir takım. Neredeyse bir takım var. Miko bana dalamadı. Miko, Miko'yu keser miyim? Miko'yu kestim.
Arkadaşlar çok fena ilerliyorum. Arkadaşlar, arkadaşlar ya. Ah be, çok iyi ilerliyordum ya orada. Artı bir. İyi. Sıfırdan iyi. Arkadaşlar bana bir de şey yapıyor ya. Gördünüz mü ya? O kadar yaptım ben. O kadar yap, orada kaldım, dayandım. Bana da bir de şeyi basıyor ya. Gidip bana kızgın işareti basıyor. Vallahi ben de ona bir tane dislike basıyorum. Al lan o yükleri. Ya pusta bak arkadaşlar ya. Neyse en azından yükleri. <laughs> Arkadaşlar. Eee o baragumbu baylo. Arkadaşlar bu arada arada <laughs> reklam giriyor. Hop. Kesti. Emir. Ben de almaya gidiyorum arkadaşlar yakından karakterlere. sekiz yüklüyüm, hayırdır oğlum. Oha oha, ne yaptınız oğlum? Lan. Mega. Ah be. üç bin yüz altı canı kaldı. Evet, Emir onu da kesti. Evet arkadaşlar, Emir karakter seçiyor, onu bekliyorum. Ben de ona göre karakter seçeceğim. Bakalım. bin lira geldi bana. Zaten Shelly'de her şey full. Hiper şarjı da var. Tamam. O bin lira kalsın. Evet arkadaşlar, etkinliklere bakıyor. Günün adayları. Tamam, günün adayları olsun. Kristal Göz Kalesi. Allah. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Of.
Şimdi yeniden nereye giriyoruz? Bakalım hangi rakipler, nasıl rakipler gelecek. Bakalım neler gelecek. Heh, bakalım. üç bir şey. Çok zorlayıcı rakipler gelmemiş öyle. Arkadaşlar Emir A F K kalıyor. Kesin maçı trollüyordur. Ya da oyundan yanlışlıkla çıkmıştır. Orası bilinmez arkadaşlar. Bot herhalde oynuyor. Evet, onun yerine... Yok lan, bot oynamıyor. Trollemiş maçı. Çünkü paylanço basıyor. Böyle sokarlar. Arkadaşlar bu arada oynaması gerekiyordu. Oynamasaydı oyundan atılırdı. Oyna, oynadığını biliyordum zaten. Ya A F K'dır dedim ya da oyundan çıkmıştır dedim. Ben de trolleyeyim mi lan maçı? Allah Allah. Arkadaşlar ben de maçı trolleyeceğim ya biraz sonra. Arkadaşlar bu arada maçı trollüyorum şu an. Maçı trolledim. Arkadaşlar çok maçı trollüyor ya bu şeref. Neyse. Oyundan çıkmış. Neyse. Şimdi ben tek kasarım. Arkadaşlar şimdi ne girsem? Sukik gireceğim arkadaşlar. Gerilla Sukik. Ana aksesuar alsam mı? Bakayım. Bence almayayım ya. Aa, keşke yıldız gücü alabilsem Mico'ya arkadaşlar. Belki paramı biriktiririm alırım. Orası belli olmaz. Acaba neyle oynasam? dokuz yüz on dokuz. Arkadaşlar bir el e, bir el şey oynayacağım. Hatta mega kumbara kasacağım arkadaşlar bir el. Bir el mega kumbara kastıktan sonra arkadaşlar Bir el mega kumbara kasalım. Bir el mega kumbara kasacağım arkadaşlar. Yenilirsek devam etmeyeceğim. Zaten dokuz dakika olmuş neredeyse. dokuz dakikaya geçmiş. Bakalım savaş arenası. Şimdi burada bir Colt gider. Aa, maç sonlandırıldı. Bağlantısını kaybetmiş arkadaşlar bir kişi. Şimdi yeniden açtık. Yine zafer. Bu sefer savaş arenası. Bakalım. Harita tamam. Yine Colt gireyim ben. Zaten Colt burada fazla vuruyor bir de. Keşke Jack'i alsaydım arkadaşlar ama Jack'im sekiz, dokuz değil. <clears throat> O yüzden Jack'i zaten girmeyecektim. Yıldız gücü de yok Jack'in. Biliyorsunuz on seviyede mi ne alınıyordu? dokuz herhalde. Şimdi girdik bakalım. Gidiyoruz. Arkadaşlar öbür iki kişi beni bıraktı gitti sağa sola. Sola gitti onlar. Ben burada kalelerine saldıracağım biraz. Vurduğum kadar vurdum arkadaşlar. Oo arkadaşlar bizimkiler vuruyor. Ama Lily öldürdü. Gus buraya gelmiş arkadaşlar. Gus çakalı. elli bir canı kalmış arkadaşlar onların taretlerinin. Bizim daha doksan altı canı var. Arkadaşlar bu tarafa gidin siz. Ben burada tek başıma gidiyorum zaten. Şimdi şöyle birazcık vuralım. Seviye kazanacağım biraz. Vuralım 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 vur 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 vur. Bir tane ulti kasacağım. Ulti. Şimdi heh. Aa hala ultim dolmadı arkadaşlar, şaka gibi. Heh şimdi doldu. Şimdi gidelim. Arkadaşlar çok fazla vuruyor ya. Kim vurdu o kadar? Neyse. Yeniden gidip vuralım. Tabi gidebilirsek. Bakalım. Gidelim gidelim. Sen var orada. Çalda pusuyor sanki, seni hiç görmedim. Vur şunlara ulti.
Şöyle. Bir tane daha vurduk arkadaşlar. Bu arada çok iyi oynuyorum ilk defa. Şöyle yine vuralım. Hop. Arkadaşlar öldüm ya. Ama öyle yargı dağıttım arkadaşlar. Arkadaşlar bu son elim olsun. Ben bitireyim. Çünkü ee, şey birazcık yoruldum. Zaten e, yeni video her gün bayağı çekerim. <clears throat> e, boş alanım fazla yok arkadaşlar. Video çekemezsem kusuruma bakmayın. Hasta falan olabilirim. Evet, bu elde çok iyi bir şekilde yenmiş olduk. beş kişi öldürmüşüm. Toksi, toksik ünvanım olduğu gibi ben de toksiğim arkadaşlar. iki yüz otuz altı bin hasar vurmuşum. Ama orada arkadaşlar ne yaptığımı gördünüz mü? Çok iyiydi orası. Evet arkadaşlar. Ee, videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Like atıp ve abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız ilk videodan siz haberdar olursunuz. Görüşürüz ve bay bay.